Yeni videodan herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir alışveriş videosuyla sizlerleyim. Gratis'te yine güzel bir indirim oldu. Ben de ihtiyaçlarımızı aldım. Sonra eve geldim, baktım. Dedim bu alışveriş bir videoyu hak ediyor. O yüzden kargomun da gelmesini bekledim ve şimdi videoyu başlatıyorum. Aslında kargom henüz tam gelmedi, ikiye bölmüşler. Onu beklememe gerek yok diye düşündüm. Çünkü bunları artık yerleştirmek istiyorum ve kullanmam gereken ürünler de var. Başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Aralık ayında yaptığım bir alışveriş bu. Aralığın başında yaptığım bir alışveriş. Ben sanırım siz bu videoyu Ocak'ta falan göreceksiniz. Belki de daha geç. Çünkü hazır stok videolarım var paylaşmam gereken. Bunu belirtiyorum ki çünkü burada yılbaşı ile alakalı birkaç ürünüm de var aldım. Başı geçti, bunlar niye alındı olmasın diye belirtmiş oluyorum. Yani videoyu önceden çekiyorum sizlere. O zaman hadi hemen başlayalım. Video gelsin. Umarım poşetler devrilmez çünkü çok zor duruyor. Birazcık kargo mağdurluğu yaşadım. Onu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kargo paketim bana ne şekilde geldi. Şu kadarcık bir kutunun içine bayağı bir sert bir şekilde sıkıştırılmıştı. O yüzden de haliyle ince kaplı bir ürün varmış. Patlamış. Patlayınca da bütün suyu tüm ürünlere dökülmüş. Diğer ürünlerde bir sorun yoktu. Onları kuruttum ama hala içinde hatta. Hala dökülmeye de devam ediyor. O yüzden kutusunu atmayacağım. Eğer iade yollarsam gelen kutuda göndermemiz gerekiyormuş. Ama mağazadan da oluyormuş. Bakalım götüreceğim oraya. Oradan olursa orada iade yapacağım. Hemen göstereyim çünkü bu poşetler düşmek üzere. Bu renkli kulak çubuklarından aldım. Buna üç tane aldım galiba. Bu arada fiyatlarını hatırladıklarımı söylerim. Hatırlamayıp ya da yanlış hatırladıklarım olursa böyle yanlarına fiyatlarını da yazacağım. Çünkü diğer videoda yorum olarak hani fiyatları da istemiştiniz. O yüzden bu defa işten bakıp yazacağım fiyatlarını. Benim şöyleydi, onu da söyleyeyim. Makyaj ürünlerinde yüzde elli indirim oldu. Bakım ürünlerinde oldu. Başka bir günde Gratis'in kendi markalarında yüzde elli indirim oldu. O zaman da biliyorsunuz Gratis'in temizlik malzemeleri falan da var. Ben de onları bir denemek istedim. Çünkü gerçekten göreceksiniz fiyatlarını da çok uyguna denk geliyor. Böyle ovma teli dörtlü. Bir ovma teli ne kadar pahalı olabilir marketlerde, bunu denk gelip görmüştüm. Bu sekiz buçuk liraydı diye hatırlıyorum yanlış değilsem. Dediğim gibi yanlış söylersem de yazacağım buralara. Ve Dali'nin bebek kolonyasını aldım. Bu direkt bebek kokusu, şampuan kokusu. O kokuları açıp koklamak istiyorum. Normal bebek kokusu. Bunu Asya için alıyorum. Yani Asya'nın odası için alıyorum. Temizlediğim zaman bunu sıkıyorum Asya'nın odasına da. Çiçekli olanlarını da farklı koku olanlarını da kendim için alıyorum. Duştan sonra kullanınca böyle bir ferahlık, kendimi çok iyi hissettiriyor. Ama şimdi sadece bir tane Asya için aldım yedeklemek için. Şöyle bir Beauty'nin keçi sütlü olan yüz kremi seksen beş liradan yirmi beş liraya düşüyordu.
Bakalım nasılmış. Daha sonra yine Benri'nin bu el ve vücut kremi. Bu üç yüz milimlik olanı almışım ve E vitamini olan. Bunun farklı çeşitleri de var. Yine bu da gayet uyguna geldiği için ve hani büyük olduğu için almak istedim. Çünkü el kremi, krem sürekli kullanılıyor. Yine Benri'nin büzgülü büyük çöp torbası. Bu da baya baya gerçekten uygun fiyata düşmüştü. Bunu da aldım. Bu on beşliymiş. Büyük boy. Çöp torbası evin ihtiyacı. Bir tane yine Benri'nin, artık söylemeyeyim <laughs> bence. Benri Benri diye. Bir tane şöyle ekran temizleme mendili laptop ve iPad için aldım bunu. Bir tane de yine gözlük temizleme mendili. Bunu da eşim için alıyorum. Yine aldım. Bir tane daha kulak çubuğu. Buna üç tane aldığımı söylemiştim. Şöyle iki tane temizlik bezi, sarı bez dediğimiz ama bunlar renkli, böyle mavi, sarı ve pembe. Ben renkli olanlarını kullanmayı çok seviyorum. Bunların tanesi dört buçuktu diye hatırlıyorum. Üçlü olarak böyle. Bunu da yine stokladım. Bu da yine ev ihtiyacı ve sürekli kullanılan bir şey. Şöyle küçük onlu. Evet. <laughs> Onlu cep mendili. Bunlar da çantaya asmalık. Tatlış mendiller. Yine bu da ihtiyaç. Şöyle bir banyo ve mutfak hijyen mendili. Ben bunları lavabo için kullanıyorum sadece. Böyle gün içerisinde kirlendiği, ıslandığı olduğu zaman kullanıyorum ve böyle ani misafir gelmesi için de iyi oluyor. Tertemiz yapıyor gerçekten. Bu kullandığım bir üründü. Yine böyle stoklamak istedim. elli tane var ve baya baya da uzun gidiyor. Benimki az kalmıştı. O yüzden bir tane daha aldım. Fiyatını hatırlamıyorum. Bebek temizleme pamuğu. Bunları da Asya için kullanıyorum. Ben ebebekten alıyordum ama artmış bayağı. Bu sekiz buçuk liraydı diye hatırlıyorum. sekiz buçuk liraya da böyle yine Asya için aldım. Sonra ilk biten poşetimizin son ürünü buzdolabı poşetleri. Dörtlü olarak bunun fiyatını da hatırlamıyorum. Bu da yine uyguna geldiği için ve ihtiyaç olduğu için aldım. Evet, ilk torbamız bitti. Şöyle aşağıdaki ürünleri de göstereyim. Sonra diğer poşete geçelim. O şu an duruyor gibi. Biraz boğazım tahriş oldu bağırmaktan. <laughs> Bir tane diz pamuk, bir tane de kare pamuk almış. Bu defa birer tane aldım. Kızmayın diye. Bunları her seferinde bir sürü alıyorum. Artık biliyorsunuzdur galiba. Ama bu defa birer tane aldım. Bir tane de Benri'nin pişirme kağıdını almışım. Hazır kesilmiş olanlar daha kullanışlı oluyor. Bu arada ben Benri'nin bu ürünlerini, temizlik ürünlerini hiç kullanmadım. Denemek için aldım, uygun fiyatlı olduğu için. Bebek pamuğunu da hiç kullanmamıştım. İşte buzdolabı poşetinde, bu pişirme kağıdında hiçbirini kullanmamıştım ama bakalım. Umarım memnun kalırım. Kalırsam devam ederim almaya. Bir tane de Benri'nin hidrofil pamuğunu aldım. Bu hem evde ihtiyaç olabiliyor hem de tonik kullanmak için aldım ben. Çünkü diğer diz pamukları kullanıyordum ve ürün emiyor gibi geldi bana çoğunu.
Belki bunda daha güzel sonuç alırım diye. Hem de evde bulunsun diye aldım. Bu sekiz liraydı sanırım. Johnson bir kolonyası. Bu kolonyayı çok beğeniyorum. Ben bu pembe olan kokusunu tabii yine koklayacağım. Çok güzel <laughs> kokuyor. Bunu çantaya atmalık alıyorum. Neredeyse bütün çantalarımda var diyebilirim. Dışarıda kullanmak için çantama atıyorum ve böyle kullanıyorum <laughs> dışarıda. Özellikle yemek yedikten sonra falan o kokuyu alıyor. Güzel. İki tane allık var. Şöyle Show Pastel'in bir allığı, bu likit allığı elli iki numarası. Beni izleyenler, tanıyanlar artık biliyordur diye düşünüyorum. Allık aşığı bir insanım. Eğer beğenirsem bunun pembe tonlusu falan da vardı. Onları da tercih edebilirim. otuz sekiz buçuk lira bu da. Denemek için sabırsızlanıyorum. Nikes'ın bir allığı. Bunu ben almadım. Yani bunu bana göndermişler. Galiba o kadar ürün alınca bir de bunu ekleyelim yapmışlar. Aslında Like'ın böyle stick aldığını da merak etmiştim aslında. Denemek için iyi oldu. Bunu görünce sevindim gerçekten. Böyle küçük göründüğüne bakmayın, içinden bir sürü çıkıyor gerçekten. Şu kadar bir çıkıyor içine. Ruj ve allık diyor. Zaten ben krem allıklarımı ruj olarak da kullanıyorum genelde. Şöyle şunları bir alayım yanıma. Burayı göstereyim. Sanırım o devirecek onu. O yüzden onu almayayım. Dibim için kendime boya aldım. otuz dört liraya falan düşmüştü. Bu da yine güzel bir fiyat. Bu seferinde farklı bir ton alıyorum. Bu defa beş numarasını aldım. Kuaföre sorup aldım. Umarım bu defa <laughs> yanılmam. Beauty'nin saç parfümü. Ben koku çok seviyorum. Kokusu da çok güzelmiş. yüz altmış birim olan bunun küçükleri de var. Denemek için öyle de alabilirsiniz. Saçta kokuyu çok <laughs> seviyorum. O yüzden aldım, yirmi altı liraydı diye hatırlıyorum. Selenes'in yüz yıkama jeli, bu mavi olanı. Diğer videoda söylemiştim ben genelde maviyi kullanıyorum diye. Yağlı ve karmaşıklar için olanı bu. Diğer videoda, diğer alışveriş videosunda turuncusunu almıştım denemek için. Bunu daha çok sevdiğim için ve çok güzel bir fiyata düşmüştü. elli liraydı. Daha sonra hatta kırk beşe düştüğünü de <laughs> duydum. Diğer gününe birazcık üzülmüş olabilirim ama elli lira da bunun için çok güzel bir fiyat. O yüzden stoklamak istedim. Hiç açmayacağım bunu diğeri bitene kadar. Çok hızlı konuşuyorum. Nivea'nın yüz yıkama köpüğü. Ben bu köpüğü önceden de kullanıyordum. Sonra fiyatı artınca dedim bu o fiyatı hak etmiyor. O yüzden almamıştım. Farklı bu ürünleri alıyordum. otuz liralık alışverişi otuz beş liraya düşüyordu. Almak istedim. Kullanılır yani, yüzümü sürekli yıkıyorum ben. Üçlü ıslak mendil, bunlar miniciklermiş. Ben adetine bakmadan almıştım. altı liraydı bunlar. Yine böyle çantaya atmalık ihtiyaç oluyor. Çocuktan sonra çok daha fazla ihtiyaç oluyor. O yüzden bol bol ıslak mendil ve peçete almaya <laughs> çalışıyorum. Sonra Benim aşkım. İnternet alışverişi yapmama sebep olan ürün bu. Çünkü bu ürün mağazada yok. Gelmiyormuş. Ben bunu her seferinde soruyordum. Ve artık dedi ki hani o ürün bize sadece bir kere geldi ve bir daha gelmeyecek. Vazgeç. <laughs> Ben de internetten aldım. seksen liraya aldım. Ama bu yüzde elli indirim olduğu zaman altmışa düşmüştü. O zaman yakalayamamıştım. Bitmişti. Bu defa seksen almış oldum. Şöyle bir makyaj lambası. Ben Instagram'ım da hani var biliyorsunuz. Orada da bir kitlem var. Orada bakım videosu, makyaj videosu falan çekiyorum. YouTube'a da hani çekiyorum. Vloglarda <laughs> görüyorsunuz. O yüzden yetersiz kalıyordu ve her seferinde tripodumu kurmak bana zor geliyordu. Böyle bir şey almak istiyordum. Böyle vakumlu, banyoda ve yatak odasında hani aynama takıp makyaj yapmak için güzel. Şimdi ışığına bakacağız. Dediğim gibi kargom öyle gelince ben bu zarar gördü, çalışmayacak diye çok korkmuştum. Hemen alıp denedim. Ya neyse ki çalışıyor. Çok iyi değil mi? Bebeğim çok iyi ışığı. Tripodundan bile iyi diyebilirim gerçekten. Bayıldım. Bakın ne kadar değişti. Böyle mi devam etsek? <laughs> Şöyle tutarak devam etsem. Çok iyi. Buna bayıldım gerçekten. Şöyle yanıma alıp devam edelim. Siyah nokta bandı bu. Bu da yine kasa arkası ürünü dokuz liraya düşmüştü. Altılı. Şunları en son göstereceğim. Ve Asya için bir tane kulak çubuğu. Bunu keşke iki tane alsaydım internetten. Çünkü mağazada yoktu. Sonra şöyle bir tane çanta. Afişlerim de burada. Şöyle göstereyim. Ben bu tarz çantaları şöyle e, çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Ve içi gayet güzel, geniş, benim büyük cüzdanı falan da giriyor. Markete gittiğimde, böyle dışarı çıktığımda, özellikle alışverişe gittiğimde çok böyle pratik oluyor. Pazara gittiğimde çok pratik oluyor gerçekten. Bu da altmış liraya düşüyordu. Eclipse'in bir çantası. Renkli kulak çubuğu üçledik. Islak mendil daha büyüklerini aldım söylemiştim. Onlar onlu, bu on beşli, bu da sekiz liraydı üçlü. Şöyle küçük çöp torbası. Bunları tuvalet ve banyodaki çöp kovalarına kullanıyorum. Gayet güzel oluyor. Böyle çok sarkmamış oluyor. Bir tane daha gözlük mendili almışım. Ben ne aldım bile unutmuşum bu arada gerçekten. Bir tane almışım. Bir tane daha çöp torbası almışım. Büyük boy. Büzgülü olan. İyi yapmışım. Şöyle kilitli buzdolabı poşeti almışım. Bunları da Asya'ya kıyma falan kaldırırken güzel oluyor.
Bir tane daha almışım. Üç tane mi almışım bundan? Ha. Yine özel bir tane daha almışım temizlik bezinden. Bunu bilmiyordum. İki tane aldığımı zannediyordum. Şöyle şunları göstereyim. Benri'nin bebek yağı spreyli ve şöyle kolay tarama spreyi. Bunları kendim için aldım. Aslında Muslera kullanıyorum. Kendime bunları aldım. Şimdi ben Dalin kullanıyorum. O da hani biliyorsunuz böyle kolonya şeyi gibi. Ama o gerçekten hiç sevmiyorum yani onun kullanımını, eline döküyorsun falan. Bu spreyli ya, direkt böyle fıs fıs sıkıp yaparım dedim. Bu daha kullanışlı geldiği için o yüzden bunu tercih ettim. Bunu da hiç kullanmadım ben. <laughs> Ama onunla bir şeye düşmüştü fiyatı. O yüzden dedim alayım ya. <laughs> Kullanırım yani illaki. Aa, toka. Toka da almıştım. Evet. Şöyle neon renklerinde. Bu kulaklı tokalar aslında küçük olanları var bunların. Anne kız takılmayı çok seviyoruz biz. Şöyle sonra temizlik şeyine gelelim. Bu neymiş? Çok amaçlı temizleyici sirkeli. Sirkeli olduğunu görünce almıştım bunu. Hani birçok yerde kullanırım diye düşünüyorum. Lavaboları parlatmak için, ocak parlatmak için de kullanabilirim. Çaydanlık, fırın içi, buzdolabı, banyo, fayans, lavabo, klozet, bulaşık makinesi. Parlatıcı gözüne koyun diyor. Parlatıcı niyetine de geçiyormuş. Çok iyiymiş. Bunlar onlu bir şeydi ya. Fiyatlarını tam hatırlamıyorum. Onları yazarım. Ekonomik bir ürün. Sonra şöyle iz bırakmayan camlar için cam temizleyicisi aldım. Bu da yine böyle cam birazcık kirlendiğinde siliyoruz ya, o zaman için aldım. Ara ara böyle camları parlatırım diye. Çünkü diğer türlüsü su <laughs> hazırlamak biraz zor geliyor bana. Bu da bitti. Böyle köpüklü banyo temizleyicisi. Bunu da yine denemek için aldım. Dediğim gibi var, bunları hiç kullanmadım ben temizlik ürünlerini. Denemek için aldım. Şu umarım güzel. Eyüp Sabri Tuncer'in bu saç toniği. Bu kullandığım bir ürün. Benimki çok az kalmıştı. Bir iki kullanımlık kalmış. Beğenerek kullanıyorum. O yüzden bir daha aldım. Mesela bakın bunları çok güzel sarmışlar. Böyle işte asetonu mesela çok güzel sarmışlar. Ama o ürünü hem sarmamışlardı hem de şey çok yumuşakmış ve patlamış. Yani çok üzüldüm ona gerçekten. Ve bir daha almayacağım onu yani. İlk başta çok fazla böyle etkisinden canlılık olarak çok fazla etkisini görmedim ama yumuşattığı, bir fark yarattığı kesin. Yani yine asetonu, bu da yine kullandığım bir ürün. Benimki yine az kalmıştı. O yüzden yine yüzey temizleme mendili.
O yüzden aldım.
Ben bunu aldığımı hiç bilmiyordum. Hatta aldığımı bilmeden mağazadan alsam mı diye bakmıştım. Almıştım ama bunu internetten almışım. Görünce gerçekten çok şaşırdım. Belki parkeler için kullanmasam da böyle yere bir şeyler döküldüğü zaman, özellikle çocuklu evde bu çok olabiliyor. Döküldüğü zaman hemen böyle silerim diye düşündüm ve banyo Ve böyle lavabo arası için kullanırım diye düşündüm. Bence ben bu ürünü beğeneceğim ve devam edeceğim gibi geliyor. Yılbaşı için birkaç tane şeyler almıştım. Bir çorap. Bu bayağı kalın, içinde yumuşacık. Noel babalı ama kısa bir çorap. Şöyle bilekte. on altı on yedi lira gibi bir şeylerdi çoraplar. Sonra yine şöyle Noel babalı uzun bir çorap almıştım. Yılbaşında çekimler için almıştım ama daha sonra Defacto'da daha güzel çoraplar aldım. Onları kullanacağım ama bunlar da yine böyle kış temalı. Tabii ki evin içinde taytlarla birlikte çok tatlı olur, kullanılır. Sonra Asya'ya şöyle bir taç almıştım. Bunu ben seçmedim. Böyle Noel babalı yollamışlar. Güzel yani, kötü değil. Belki ben seçsem daha farklı bir şey seçerdim. Sonra dedim keşke bunu kendime de alsaydım. Şöyle bir takayım. Kapanışı böyle yapayım mı? <laughs> Bu şekilde alışverişim. Gereksiz bir şey aldığımı düşünmüyorum. Bu arada Asya geldi, biraz eşyaları aldı götürdü. Belki burada makyaj lambası biraz fazla gibi gelebilir ama sosyal medya kullanıcısı olarak benim için ihtiyacım olan bir üründü. Kullanacağım bir ürün. Bu şekilde artık veda edeyim size. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz, beni ilk defa görüyorsanız, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Daha iyi tanımak için, ailemi daha iyi tanımak için diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Açıklamalar kısmına bırakmış olacağım videolarımı. Eğer buradaki aileme katılırsanız çok mutlu olurum. Instagram aileme de katılmak isterseniz Instagram hesabı açıklamalar kısmına da yine linkini bırakmış olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.